Merhaba sevgili Başaklar. Arzu ettiğiniz bir seyahat veya tatil için gerekli parayla ilgili bazı düşüncelere sahip olabilirsiniz. Bütçenizi gözden geçirmeniz, giderlerinizi incelemeniz mümkün. Bazı ihtiyaç kalemlerinin yerini değiştirerek gerekli kaynağı da yaratabilirsiniz. Bugün dokuz Kasım iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay sabah dört kırk üçte Koç burcundaki Uranüs'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne biraz huzursuz ve gergin enerjilerle başlamamız mümkün. İlişki içerisinde olduğumuz kişilerle denge ve uyumu korumakta zorlanabiliriz. İletişimlerde daha anlayışlı ve uyumlu olmaya çalışmalıyız. Ay gün boyu boşlukta kalacak. Yeni girişimler ve önemli kararlar vermek için bugün uygun değil. İki gün sonra yeni ay doğacağı için geçmiş konularla ilgilenebilir, düzenlemeler yapabiliriz. İlişki ve işbirliklerinde özgür ve bireysel davranma arzusu bazı yol ayrımlarına da neden olabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil